Aşklarım hepinize merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Evet, bugün güzel ve farklı bir konu işleyeceğiz. Aslında kanalın eski takipçileri bu tarz içeriklere alışkındır. Eskiden bu tarz teoriler, bilmem neler, <laughs> hipotezler, bir şeyler ortaya atıldığında bunu buraya getirirdim. Bu kanalda konuşurduk, tartışırdık, böyle şeyler yapıyordum. Ama çok uzun süredir böyle araştırmaya yönelik gelip burada anlatabileceğim bir konsept, bir konu bulamamıştım. O yüzden aslında bunun şu anda, bu konunun şu anda gündemde olması benim için çok okey. Hatta benim için iyi bile oldu bu konunun gündeme gelmesi ama bunun açıklamasını daha sonradan vereceğim. Videonun belki sonlarına doğru psikolojime bağlı, bilmiyorum. Biraz sizi şöyle aşağı mı peki? Hayır. Şöyle ortaya mı peki? Bugün sizlerle beraber kuantum ölümsüzlüğü teorisinden bahsedeceğiz. Aslında benim çok çok eskiden çektiğim bir büyük baba paradoksu videosu vardı. Orada kuantum fiziğinden birazcık bahsediyordum. Daha sonra o videoyu sildim. Bilgilerimin kesinliğinden emin olamadığım için, böyle çok arada kaldığım için neyse daha sonra o videoyu sildim. Çünkü çok daha yaşım küçükken çekmiştim. Ama onun üzerine daha fazla araştırma yaptım. Aslında oradan kalma birkaç şey de biliyorum derken aslında bu konunun onunla da bir tık bağlantısı var ama direkt olarak kuantum fiziğiyle aslında kuantum ölümsüzlüğü teorisi çok da böyle aynı şeyler değil ya da kuantum fiziğinden çıkma bir şey değil. Dokunduğu ve çıkış noktasında olduğu birkaç yer var ama onlardan bahsedeceğim zaten. Şimdi burada hepimizin anlayabileceği şekilde en basit haliyle ve gündelik hayatımızdan örneklerle bu kuantum ölümsüzlüğü nedir ona bakacağız. TikTok'ta, Reels'larda belki de karşınıza çıkmıştır. İnsanlar zaten bu konudan bahsediyorlar ama ben biraz daha TikTok kısmını geçip gerçekliğe yakınlığı nedir, bu teori nereden çıkmıştır, nelerle bağlantılıdır biraz onların üzerine gidelim istiyorum. Şimdi kuantum ölümsüzlüğü teorisi, kuantum mekaniği dediğimiz şeyin bir yorumu aslında. Hem çoklu evrenler hem de paralel evrenler hipoteziyle alakalı bir durum. Bu teori şu demek: ölüm anında bilincimizin bir şekilde başka bir paralel evrende hayatta kalmayı başardığı varsayımına dayanıyor. Yani aslında internette herkes anlattığı örnek şu, en basit haliyle öyle anlaşılır bence. Allah korusun, yani çekmeyelim tabii, bir arabadasınız, araba kullanıyorsunuz, trafiktesiniz. Karşıdan bir araba geldi atıyorum ya da yanınızda bir araba gördünüz. Bir anda sağa kırdınız ve ölümden son anda döndünüz. Hani onu kırmasaydınız bir anda çarpışacaktınız. Hani öyle bir anda. Aslında sen o sağa kırma olayı olmadan önce çoktan öldün ama paralel bir evrende ölmemiş versiyonunda devam ediyorsun. Ama aslında başka bir paralel evrende çoktan öldün. Varsayımı gibi düşünebilirsiniz. Ve teorinin aslında ana fikri şu: eğer sonsuz sayıda paralel evren varsa ve her evrende tüm olası olaylar gerçekleşiyorsa ölüm anında bile bilincimizin hayatta kaldığı bir evren mutlaka vardır. Ve işte tam olarak bu sebeple bir birey hiçbir zaman aslında kendi ölümünü deneyimleyemez. Çünkü her ölüm anında bilinci ölü olmadığı başka bir evrene geçiş yapar. Yani sürekli olarak her ölümle burun buruna geldiğinizde ölseniz bile ölmediğiniz başka bir evrene, bir gerçekliğe geçiş yaptığınız ve bu sayede de ölümü asla deneyimlemediğinizi savunuyor. Şimdi buna biraz mantıksal çerçeveden baktığımızda, gerçi mantık da demeyelim ama hani kuantum ölümsüzlüğü aslında çok spekülatif ve böyle tartışmalı bir konu. Çünkü zaten bunun bilimsel bir kanıtı yok, tahmin edersiniz ki. Bu daha çok şey gibi biraz felsefi ve böyle teoride konuşulacak. Yani teorik bir tartışma konusu denebilir. Hani şey gibi düşünün bunu. Bir dünyanın oluşumuyla ilgili yapılan bir yorumlama. İşte bilincin anlamı nedir? İşte doğa nedir? Canlı nedir? Hani Ölüm nedir vesaire. Hani bu tarz böyle daha felsefi konular üzerine yapılan bir yaklaşım gibi düşünebilirsiniz. Şimdi aslında bu konular bize daha geniş kapsamlı bir başlığa itiyor. Bence asıl önemli kısım da burası. O da çoklu evrenler hipotezi kısmı. Aslında bizim ilgimizi çeken bence daha çok paralel evren, birden fazla evren. Daha çok o kısımlar gibi geliyor bana. O yüzden bu hipotezlere bakmamız gerektiğini düşünüyorum bu videoda. Bu çoklu evrenler hipotezi dediğimiz şey evrenimizin sadece tek bir evren olmadığını, aksine sayısız başka evrenlerin de böyle var olduğunu öne süren bir teori diyeyim. Ve bu çoklu evrenler hipotezi aslında kuantum mekaniğinde de kozmolojide de böyle farklı biçimlerde ortaya atılmış. Yani tek bir düşünce yok aslında. Farklı alt teoriler var. O yüzden böyle bir ana birkaç bir şeyine bakalım istiyorum beraber. Bence bunlar da çok ilgi çekici. Birincisi şu anda konuştuğumuz kuantum çoklu evrenler. Bunun İngilizcesi arkadaşlar Many Worlds Interpretation olarak geçiyor. Bazı yerlerde MWI olarak da görürsünüz. O şekilde de söyleniyor. Bu hipotez Hugh Everett tarafından 1957'de öne sürülüyor. Şimdi bu Hugh adlı kişinin aslında çok dramatik de bir hayatı var. Şöyle ki ailesiyle aslında arası kötü bir kızı bir de eşi vardı diye hatırlıyorum. Çok fazla ilgilenemiyor sanırım ailesiyle. Daha çok kafayı bu tarz şeylere yoruyor ve bu hipotez üzerinde, hani paralel evrenler üzerinde çalışıyor diye biliyorum. O yüzden ailesini birazcık böyle boşluyordu galiba. Daha sonra hatta kızı intihara kalkışıyor ve intiharını çok sonradan öğreniyor herhalde. Ya da en son o duyuyor yani. Ve şey diyor yani kızımın bu kadar kötü bir durumda olduğunu bilmiyordum, üzgün olduğunu bilmiyordum gibi şeyler söylüyor. Kızı kurtuluyor bu arada. Ama daha sonra sanırım bu Hugh çok fazla alkol ve sigara tükettiği ve kullandığı için böyle kızının intihar girişiminden böyle 57 gün sonra falan gibi bir süre sonra kalp krizi geçirerek ölüyordu diye hatırlıyorum. Ve daha sonra kızı ikinci kez intihar girişiminde bulunuyor ve bu sefer başarılı oluyor. Babası öldükten sonra yapıyor bunu. Ve geride bıraktığı notunda babamla başka bir evrende buluşmak için onun yanına gidiyorum gibi bir notla gidiyor kızı da. Aslında bu ailesi için de böyle dramatik bir olay. Ta 1957'de bahsediliyor bu teori dediğim gibi. Şimdi size buradan bir şey okuyorum. Daha sonra da bunu açıklayacağım. Hugh Everett tarafından 1957'de önerilen bu teori kuantum ölçümlerinin sonuçlarına dair radikal bir yaklaşım sunar. Geleneksel Kopenhag yorumuna göre bir kuantum sistemi ölçüldüğünde sistemin dalga fonksiyonu çöker ve sadece bir olası sonucun gerçekleştiği kabul edilir. Ancak Many Worlds Interpretation'a göre, yani çoklu evrenler teorisine göre dalga fonksiyonu asla çökmez. Bunun yerine her olası sonuç farklı bir dünyada veya evrende gerçekte var olur. Şimdi bunun Türkçe mealini <laughs> size anlatıyorum. Burada bir kuantum sistemi ölçüldüğünde sistemin dalga fonksiyonu çöker ve sadece bir olası sonucun gerçekleştiği kabul edilir kısmına bir gelelim. Çünkü bizim normalde şu anda dünya üzerinde kabul ettiğimiz olay bu. Şimdi kuantum mekaniğinde bir parçacığın durumunu böyle kullanmak için, ondan bahsetmek için dalga fonksiyonu tamlaması kullanılıyor. Bu dalga pozisyonu süperpozisyon ilkesi gereğince aynı anda birçok olası durumun bir böyle kombinasyon olabilir. Şimdi Hepinizin aslında bildiğini düşündüğüm bir örnek vereceğim. Yine o eski videomda da anlatmıştım. Schrödinger'ın kedisi. Schrödinger'ın kedisi neydi? Bilmeyenler için tekrar anlatalım. Kuantum mekaniğinin böyle garipliklerine ve bu şimdi söyleyeceğim kuantum süperpozisyonu kavramını açıklamak için kullanılan çok ünlü bir düşünce deneyi gibi düşünün. Bir kutu var. Bu kutunun içinde bir tane kedi var. Bu arada kutu tamamen kapalı, yani içini hiçbir şekilde göremiyorum. Kediyi göremiyorum kutunun içinde. Kutunun içinde de bir tane radyoaktif atom var. Ve bu radyoaktif atom belirli bir süre içinde bozulma ihtimali var. Yani bozulma dediğimde çürüme gibi düşünebilirsiniz. Yani o atom bozulabilir gibi düşünün. Yani bu atom ya %50 ihtimalle bozulacak ya da %50 ihtimalle bozulmayacak. Öyle bir atom. Bir de bir sayaç var. Onun çok detayına girmiyorum. O sayaç bu atomun bozunduğunu tespit ederse kutunun içine zehirli bir gaz salıyor ve kedi ölüyor. Yani aslında baktığınız genel olarak kutunun içindeki kedinin belirli bir süre sonra yaşama olasılığı ya %50 canlıdır ya da %50 ölüdür. Şimdi kedinin canlı olup olmadığını öğrenmenin tek bir yolu var biliyorsunuz ki. O yolda nedir? Kutuyu açıp bakmak. Yani biz kutuyu açmadığımız müddetçe kuantum mekaniğine göre kutu açılmadan önce kedi hem canlı hem ölü durumlarının süperpozisyonunda bulunuyor. Yani iki olasılığında olduğu hem canlı hem de ölü varsa bu bir süperpozisyondur. Yani iki olasılığında aynı anda var olduğu. Çünkü henüz bilmiyorum ya. Bilmemem demek %50 %50 ihtimal demek. Şimdi kutuyu açtığımda kedi canlı mı ölü mü? Bu arada bu örnek de çok kötü. Kediyi öldürmek <laughs> üzerinden gitmekten nefret ediyorum. Kedinin ölü ya da canlı mı olduğunu görüyorsunuz kutuyu açtığınızda. Bu durumda kutuyu ben açtığım an süperpozisyon durumu çöküyor ve kedinin canlı ya da ölü olduğu duruma geçiyoruz. O gerçekliğe geçiyoruz. Yani sadece bir ihtimal kalıyor, o da gerçekleşmiş oluyor. Ben görüyorum gözümle çünkü. Ama kuantum ölümsüzlük teorisine göre ben gözümle açıp o kutuyu açıp gözümle o kedinin yaşadığını görsem bile kedinin öldüğü başka bir evren olduğunu söylüyor bana. Yani aynı anda süperpozisyon durumunun çökmesini reddediyor. O pozisyon çökmüyor diyor. Ölüyse de canlı olduğu bir evren devam ediyor. Canlıysa da ölü olduğu. Yani bir tanesinin çöküp bir ihtimalin kaldı ve bu da benim gözlerimle gördüğüm durumun olduğunu reddediyor. Burada okuduğum bir kuantum sistemi ölçüldüğünde sistemin dalga fonksiyonu çöker ve sadece bir olası sonucun gerçekleştiği kabul edilir durumu da bu. Aslında demek istiyor ki bir kuantum sistemi ölçüldüğünde, yani kutuyu açıp kedinin durumuna baktığımda sistemin dalga fonksiyonu çöker, yani süperpozisyon durumu çöker ve sadece bir olası sonuç gerçekleşir. Yani kedinin öldüğü ya da yaşadığı diyelim durumu gerçekleşmiş olur. Ama bizim teoride diyor ki az önce de bahsettiğim gibi dalga fonksiyonu asla çökmez. Yani süperpozisyon olayı asla çökmez. Bunun yerine her olası sonuç farklı bir dünyada var olmaya devam eder. Düşünün, üniversite sınavında iki okul seçim yaptınız sadece. Yani o sonucunuz açıklanana kadar %50 %50 yani süperpozisyonda bulunuyor gideceğiniz okul. Sizin birinci sıralamanızdaki yer geldi ama aslında diğer evrende ikincinin olasılığı bitmiş değil. Yani diğer evrende de ikinciyi kazanmış ve oraya gitmiş oluyorsunuz. Yani aslında tamamıyla Bu olasılıklar üzerinde duran bir teori. Yani diyor ki her kuantum olayı evrensel dalga fonksiyonunun dallanmasına sebep oluyor. Bu da yeni evrenlerin sürekli yaratıldığı anlamına geliyor. Yani sonsuz evrenden bahsediyorum. Ve bu yaratılan yeni paralel evrenlerin hepsi birbirinden bağımsızdır. Ve her biri kendi içinde tutarlı bir şekilde gelişmeye devam eder. Bu şey demek işte kısaca, yani evrenimizin sadece tüm olasılıklardan sadece bir olasılık olduğu ve diğer olasılıkların da diğer evrenlerde gerçekleşmeye devam ettiğini söylüyor. Bu arada şu olayın aslında şöyle bir artısı var. Geleneksel yorumda, yani bizim bildiğimiz kutuyu açtıktan sonra tek bir olasılığın kalması ve süperpozisyonun çökmesi olayı. Bu arada süperpozisyon diyorum ama dalga fonksiyonu desem aslında daha doğru olur. Dalga pozisyonunun çökmesi olayını aslında çok açıklanamıyor bu durum. Bu daha çok kuantum ölçüm problemiyle alakalı bir durum. Ve bu çökme olayı açıklanamadığı için de biraz belirsiz kalan bir tarafı var. Ama bu teoride bu çökme sürecini reddettiği için bu problemi aslında kendi içinde çözmüş oluyor. Ama tabii ki bu teori hani birçok bilim insanı tarafından böyle biraz heyecanla karşılanmış <laughs> olsa da eleştiren de çok fazla kısım var, tahmin edersiniz. En büyük eleştirilerden biri de yine tahmin edeceğiniz gibi bu teorinin asla deneysel olmaması. Yani bunu test edip gerçek mi değil mi asla göremeyeceğiz. Bir de şey, sonsuz sayıda evrenin varlığı fikri de bazı insanlar için böyle hem felsefi hem bilimsel açıdan çok tatmin edici bir şey de değil. Yani o yüzden çok çok çabuk da kabul edilmiyor. Şimdi ilk teorimizi anlattık. Bence artık ikincisine geçebiliriz. O da Hubble çoklu evrenler teorisi. Hubble çoklu evrenler teorisi evrenimizin sadece bizim gördüğümüz ve içinde bulunduğumuz evrenden ibaret olmadığını, aksine hatta gözlemlediğimiz evrenin ötesinde başka böyle daha farklı evrenlerde olduğunu iddia ediyor. Bu teorinin böyle geldiği iki tane köken var. O da evrenin genişlemesi ve kozmik şişme teorilerine dayanıyor. Onları da anlatacağım şimdi. Şimdi bu teoride diyor ki gözlemlenebilir evren dediğimiz şey ışığın bize ulaşabildiği en uzak mesafeyle sınırlı. Bu da yaklaşık 93 milyar ışık yılı anlamına geliyor. Ve gözlemlenebilir evrenin dışında kalan bölgelerde ışığın henüz bize ulaşmadığı yerler. Şimdi bir ismimiz var, Edwin Hubble. Aslında bu teorinin ismini de taşıyor. Bir astronom kendisi. Ve onun gözlemleri sayesinde evrenin sürekli genişlediğini gördü. Bu arada evrenin genişleme olayı gerçekten ilk Edwin Hubble mı çıkarmıştı acaba? Evet, aynen. İlk evrenin genişlediğini kanıtlayan kişi sanırım bu. Evrenin genişlemesi demek evrendeki tüm galaksilerin böyle birbirinden uzaklaşmasını ifade ediyor aslında. Bir de bu teorinin kozmik şişme dediğimiz şeye dayandığını söylemiştim. O da şu. Büyük patlamadan, yani Big Bang'den hemen sonra evrenin çok çok hızlı bir şekilde genişlediğini öne süren teoriye kozmik şişme diyoruz. Bu şişme yüzünden evrenin bazı bölgeleri birbirinden ayrıldı, koptu ve bu yüzden de bağımsız evrenler oluştu. Yani genel olarak bu demek bu. Bunu en basit haliyle yani anlaşılıyor bence. Ben yine de söyleyeyim. Bir tane balon düşünün. Küçük bir balon. Şişmemiş, daha böyle şişirilmemiş bir balon. Şöyle elimde duruyor. Onun üzerine, balonun üzerine böyle kalemle nokta noktalar çizdim bu şekilde. O balonu şişirdiğimde o noktalar şiştikçe birbirinden ayrılmaya başlıyor ve biri orada, biri orada, biri orada. Hani burada dip dibeyken hepsi şişirdikçe o noktalar ayrılıyor. Aslında tam olarak bundan bahsediyor. Evren genişledikçe o noktaların hepsini galaksiler gibi düşünün. Balon şiştikçe, yani evren genişledikçe galaksiler de birbirinden ayrıldı. Bundan bahsediyor. Bir de şöyle düşünün, balonun yüzeyinin sınırları var. O yüzden aslında hani biz yüzeyi görüyoruz ama balonun içinde de bir alan var.
Bir de balonun dışında da bir alan var. Gözlemleyebildiğimiz evrenler bu işte balonun üzerindeki noktalar gibi. Ben bu yüzeydeki diğer noktaları görebiliyorum ama balonun dışındaki alandaki göremiyorum ki. O yüzden gözlemleyemediğimiz yerlerde de noktaların, yani başka evrenlerin, galaksilerin olduğunu öne sürüyor. Yani evren sürekli genişlediği için bu genişleme nedeniyle gözlemlenebilir evrenimizin sınırlarının ötesinde ne olduğunu bilmiyoruz. Çünkü sürekli genişliyor. Ama bu teori diyor ki işte evrenin başka bölgelerinde bize benzer de olabilir veya çok farklı başka evrenlerde olabilir diyor kısaca. İlk bahsettiğimiz paralel evren teorisiyle bu teorinin farkı aslında şu. Paralel evren teorisinde dediğimiz gibi bizim hani direkt bir kopyamız başka bir evrende devam ediyor diğer olasılıklarla gibi ama bu Hubble'da orada senin kopyan mı var, bambaşka bir canlı mı var, oradaki fizik yasaları farklı mı değil mi vesaire, onlar hakkında kesin bir şey söylemiyor. Sadece diyor ki başka bir evren var ama orada ne olduğunu, ne bittiğini biz bilemeyiz. Burada aslında paralel evren şeyiyle bir tık buradan ayrılıyor diyebiliriz. Aslında mantıken baktığınızda böyle bir şey varsa Hubble'ınki daha mantıklı geliyor paralel evren kısmındansa. Bir de mesela bu yani Many Worlds'te şöyle bir sorunun da cevabı yok mesela. Hubble'da diyor ki hani başka bir evrende genişlediği için ben nereye gittiğini göremiyorum. Hani bir şekilde bunu açıklıyor ama burada benim paralel evrendeki bir diğer kopyamın o evrenin nerede olduğu sorusunun cevabı yok. Çünkü teoriye göre bu evrenler bizim evrenimizle aynı fiziksel uzayı paylaşmıyorlar. Bunun yerine birbirleriyle etkileşime hiç geçmeyen ve tamamen böyle bağımsız olan iki ayrı gerçeklik gibi düşünün. Hani her evren böyle kendi başına kapalı bir sistem gibi, o yüzden bunu hayal etmesi çok daha zor oluyor benim için. Böyle bir fark var. Üçüncü olarak membran teorisine geçiyorum. Bu teori daha çok sicim teorisi ve M teorisi ile ilişkili ve evrenimizin çok boyutlu bir zar, ki bu zara da membran deniyor, üzerinde yer aldığı fikrine dayanıyor. Nasıl? Şimdi sicim teorisi böyle en basit anlatımıyla evrendeki temel parçacıklar aslında sicimler denilen bir varlık ve bu böyle boyutlu, titreşen böyle varlıklar. Diyor ki evrenin temel parçacığı bu diyor. Sicimler diyor. Böyle titreşen bir varlık. Bu teori aslında M teorisi dediğimiz bir teoriyle bağlantılı. Daha geniş bir çerçeveye getirdiğimizde bu ikisini çok boyutlu membranlar ortaya çıkıyor ama ben o kadar detaya giremeyeceğim. O yüzden <laughs> daha böyle anlaşılabilir şekilde konuşalım. Yavaş yavaş gidelim. Sicim teorisi diyor ki evrendeki en küçük yapı taşları parçacıklar değil. Çok küçük böyle titreşen sicim denilen bir şey. Sicimlerdir diyor. Bu sicimler farklı frekanslarda böyle titreşiyorlar ve farklı parçacık türleri oluşturuyorlar diyor. M teorisi de bu sicim teorisinin daha kapsamlı, böyle daha genişletilmiş bir versiyonu. Orada diyor ki evrenimiz 11 boyutlu uzayın bir parçası ve bizim evrenimiz 3+1 boyutlu, yani 3 uzay bir zaman, 3+1 boyutlu bir zarın, yani membranın üzerinde yer alıyor diyor. Membranlarda farklı boyutlarda var olabilen çok boyutlu yüzeylere deniyor. Bizim evrenimiz de bu membranlardan sadece biri ve diyor ki başka membranlar da var olabilir. Sadece bizimki değil. Ve bu membranlar arasında etkileşim de olabilir diyor ve bunu aslında benim böyle şaşıracağım bir şekilde açıklıyor. Geleceğim. Bir kitap düşünün. Kitabın sayfaları. Her sayfa farklı bir evreni temsil ediyor. Bizim evrenimizde bu sayfalardan sadece biri. Her sayfa kendi içindeki dünyayı, yani kendi içindeki evreni içeriyor ve diğer sayfalardan bağımsız. Ama bazı durumlarda bu sayfalar arasında bir etkileşim olabilir Mesela iki sayfa birbirine dokunabilir ya da böyle çok yakın durabilirler. Membran teorisi diyor ki farklı boyutlarda olan farklı evrenlerde var ve farklı membran arasında etkileşim de olabilir diyor. Ve buna örnek olarak şöyle söylüyor. Mesela iki membran çarpışabilir veya çok yakınlaşabilir ve bu etkileşimler büyük kozmik olaylara neden olabilir. Mesela büyük patlama gibi, Big Bang gibi. Yani aslında farklı boyuttaki iki evrenin çarpışmasıyla Big Bang'in oluştuğunu iddia etmiş oluyor. Bu arada şu küçük ayrıntıyı da vereyim. Bu sicim teorisinde hani diyoruz ya böyle çok küçük titreşen sicimler yer alıyor diye iddia ediliyor. Bu teorinin ki zaten teoride kalmasının sebebi de bu ama bu sicimlerin varlığı tabii ki deneysel olarak kanıtlanmadı. Yani böyle bir şeyin var olup olmadığı bilinmiyor. Çünkü zaten bahsettiği bu şey o kadar küçük ki hani şu anki teknolojimizle öyle bir şey varsa da bunu gözlemlemek imkansız. Bir de sanırım bunu kanıtlamak için çok büyük bir enerjiye mi ihtiyaç var? O kısmı çok anlayamadım ama o enerjiyi ortaya çıkarabilmek adına da böyle çok fazla bir teknoloji gerekecek ve o teknoloji de yine bizde yok. Ama garip bir şekilde sicim teorisi matematiksel olarak çok güçlü ve tutarlı bir teori. Özellikle kuantum yerçekimi denen bir şeyi mesela açıklama potansiyeline sahipmiş. O kadar detay ben bilmiyorum. Ama matematiksel olarak tutuyor yani aslında olabilecek bir şey. Ve son olarak şişme teorisine gelelim istiyorum. Bir diğer ismiyle de inflationary teori de diyebiliriz. Bu teori diyor ki evren büyük patlamadan sonra acayip hızlı bir şekilde hemen genişledi diyor. Böyle Big Bang'den yani büyük patlamadan sonraki ilk anlarda ama o kadar böyle az bir süreden bahsediyoruz ki onu sözlü bir şekilde dile getiremiyorum. Çok hızlı yani. Aşırı işte büyüdüğünü iddia eden kozmolojik bir model diyebiliriz. Bu genişleme böyle evrenin boyutlarını inanılmaz bir derecede büyütmüş ve bazı kozmolojik problemlere yol açmış bu olay diyor. Bu sadece bu arada bu teoriyi ortaya atıyor. Yani büyük patlamadan sonra anında çok hızlı bir şekilde genişlediği teorisini ortaya atıyor. Bunun aslında birkaç probleme çözüm getirdiği de olmuş. Mesela düzlük konusunda bir şey var. Mesela evrenin neden bu kadar düz bir şekilde yer aldığını açıklıyor bu durum. Evrenin genişlemesi başlangıçtaki herhangi bir eğriliği düzleştiriyor. Bir balonu şişirdiğinizdeki yüzeyin daha düz ve böyle pürüzsüz olması gibi. Başta küçükken bayağı buruşuk böyle engebeli yerleri var. <laughs> Şişirdiğinizde dümdüz oluyor. Mesela bu mantıkta. Sonra evrenin her yerinin neden aynı sıcaklıkta olduğunu açıklıyormuş. Evrenin büyük ölçüde neden bu kadar homojen olduğunu açıklıyormuş. Hani bunlar biraz daha detay ama bazı şeyler cevap veriyormuş. Şimdi ben bunu düşündüğümde Hubble teorisinden farklı nedir diye düşündüm. Çünkü Hubble'da da biliyorsunuz evren genişlediği için diğer evrenler olduğunu ama bizim onu uzaklaştığımızı iddia ediyordu. Buradaki fark aslında şu. Hubble başka evrenlerin olduğunu varsayıyor. Bu şişme teorisinde sadece evrenin büyük patlamadan sonra anında şiştiğini söylüyor. Onun dışında evren var yok gibi böyle bir açıklaması yok. Evet aşklarım, elimden geldiğince, dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Aslında baktığınızda bu tarz konular hani biraz daha popüler kültürle alakalı, daha çok böyle popüler bilim kurgu eserlerine falan da çok kullanılabilecek şeyler. Hani böyle kanıtlanmış bir şey değil ama bence konuşması da düşünmesi de çok keyifli olaylar.
Ben de paralel evrendir, çoklu evrenlerdir vesaire çok merak ederim ve çok da ilgimi çeker. Şansımıza ben de zaten bu konuyla alakalı size bir sürpriz yapacağım yakında. Çok çok sevdiğim bir konu. <laughs> Çünkü işlemeyi de çok sevdiğim bir konu. Size isterseniz bu arada bu tarz konulu seviyorsanız paralel evren filmleri önerisinde bulunabilirim. Beni zaten yeterince takip ediyorsanız muhtemelen bu film isimlerini benden daha önce duymuş olacaksınız ama ilki kesinlikle Coherence. Çok seviyorum. İnanılmaz bir kurguya sahip bence. Benim şu an kadar izlediğim en iyi paralel evren filmi olabilir. Source Code güzeldi. Hepinizin bildiği Butterfly Effect, kelebek etkisi var izlemediyseniz. Dark dizisi buna mükemmel bir örnektir. Ama mutlaka hepiniz izlemişsinizdir ama izlemeyen varsa şanslı. Sizin yerinizde olmak çok isterdim. Aslında daha çok var ama daha çok zamanda yolculukla da alakalı filmler var. Biraz karışıyor ama aklıma ilk gelen birkaç tane bunlar. İsterseniz Letterboxd hesabımdan da filmlere yine bakabilirsiniz konusunu araştırıp ama aklıma ilk gelen böyle çok sevdiğim filmler bunlar. O halde eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Öpüyorum sizi. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.
Missing someone. Missing someone.